Hemmege salam aleyküm. Salam aleyküm. Canlarınız sağ mı? Aşkabatdan Daşoguza birlikte yürüyüşümüzü ikinci günümüz bugün. Birlikni yani velosipedni elektrikli de aytdingizlar. Şunu görkezip ötecekmen. Qaranglar. İzinde elektrikli bolsa qaranglar. Bir yerinde motor boladı. Yani velini iş önünde motor boladı. Ullu motor boladı da yani içinde admotka boladı, motorlu boladı da. Indi biledi ola biledi ondur onu. A olsun inşöründe ya da berinde ya berinde akkumulyatorı boladı şörlerinde. Yani elektrikli bolsa şörlerinde. Olsun eğer yine de işanmasanız ya bu turbanın içinde ya onun içinde bunun içinde boladı desenizde bir yerlerinden hem yani gazı zatı bunu tolanadon xili boladı ya da knopkalı boladı, zatlı boladı. Qaranglar, чисто обычный nedir görsengizler. Bu da knopkadan munikidir. Bu lampoçkanikidir. Görədon bolsaňyzlar. Eldini görsengizler, eldem обычный şunnindir. Hiç hili ne yok. Bular hem ручной tormozları görədon bolsaňyzlar, ручной tormozları bular. Yani обычный velosiped deb aytayım şunun başka ütkeşik zatı yok bu yerde. Görədon bolsaňyzlar, bular bu ручной zatı, tormozu zatı. Yani обычный велик yani. Bir anda Daykon'unkini görsenizler, o da aynı şekilde çisti şunun yani ütkeşik zat yok bu yerde hiç ili. Yani köpüňiz aytıp otursala da yazıp otursala elektrikli velli yenen bir zat, gitmek ansat, südüm südüm əli bize köp yürügenimiz yok. Aşkabat'tan çıkan bolsak baka 20 kilometr ya da 25 kilometr çıkkandırmız. Ondan köp çıkkanımız yok həli. Ne üçün akşam 3'te saat ebedden soň 3'te yağış yağıp başladı. Yağış yağıp başladı. Bizlerem palatkany kurup yetiştik. İçine girip oturduk kuru. Oturduk, uxladık. Ondan keyin turduk. Turgandan keyin şunun soğuk boldu. Çıkıp ot yaktık olsun. Ot yakıp ava üye geçecek hem bop düşündük. Yani üye geçecek bop. Lekin pes etmek yaxşı emas. Pes etmekten erkekni iş emas u. No dedi? Indi pes etmek emas bu yerde erkek erkek bolup durmaly ýerem bar. Durmaly emas ýerem bar. Ne üçin can saglyk hem gerek bir ýakdan. Can saglyk özümize gerek yani başga birewler emas. Can saglyk özümize gerek. Gapni qisqasi velosipedni tushuntirib o'ting dedim. Ko'rganlaringizni shundan do'stlar. Indi hozir bu yerdan maksimal ýagdaýda hemme zatlarymyzy ýygnaymiz, velosipedlerimizi daňamyz, zat etamiz i davam etamiz. Bu yoqqa qarab, Taşoğuza qarab. Nu bilinmän neçe kilometrda 8 ya da 7 saatlik ýolumyz bar. Bokurdakka çenli. Bokurdakda şunuň çayxana bar eken. Nu dalnoboýşikler üçin çayxana bar. Şu çayxanaga ýetip barşymyz gerek bugün. Ýetip barmasak ýene de şunuň köçede palatkany kurup, ot ýakyp kamaly bolamyz. İnşallah ýürüp bolsadam bugün aýaklar agrydy. Şunuň agyryp durtdy. Inanyňlar ki agyryp durtdy aýaklar. Indi biledi ondurlar köp adam birinji günden keyin Trnowka gatnaydy adamlar biledi ondur. Birinji günden soň aýagyny işletip barýdy ony. Dayko, seňki näle aýak?
Gopýar o häzir o.
<laughs>
Yani derman içdik. Men obezboливающий aldym da.
Aha.
Şony içýän obezboливающий. Biraz bolsa da ağrılar aýyrylýar.
E, aýryldy ýöne o.
Biraz bolsa da aýrylýar ýöne bas ony. Häzir ol dermanyň badyna 1 sagat 2 sagat.
Hmm.
Dermanam bize 1 2 3 gezek kömek edýär. Soň boldy uje organizme öwrenişýär boldy ondan soň ýene dowam agyra.
Hawa. Ana şunin dostlar, indi dary içdiňizde ýene bir zat obezboливающий, obezboливающий dary içmek, yani bu näme özümiz canımyzy, sağlığımız üçin, prostamol yani kesellemezligimiz üçin, grip bolmazlygymyz üçin ana şunin içişimiz gerek, özümüze qarayışımız gerek. Ana şunin dostlar, veliklerini gördüğünüzde palatka, meni evvelki videolarımı görgen bolsaňyzlar obzoryny etgendirmen, kuruluşu, sökülüşü hamma zatını görkezgendirmen yerlerde onu görüp bilesizler. Ana şunin dostlar, hamma zatlarını yengimiz, devam etemiz.